G kuvvetini sürekli olarak duyuyoruz ama ne olduğunu biliyor muyuz? G kuvveti serbest hareket eden bir nesnenin maruz kaldığı kütle çekimsel olmayan kuvvetlerin vektörel toplamıdır. Daha basitleştirecek olursam hızınız aniden değiştiğinde, hızlandığında ya da azaldığında içiniz bir tuhaf olur ya, işte o G kuvveti. G kuvveti deyince insanların aklına genellikle jet pilotları ya da astronotlar geliyor ama biz de günlük hayatta bazı G'lere maruz kalıyoruz. Mesela aniden durmak zorunda kaldığımızda ya da birden hızlandığımızda. Hangi şartlarda ne kadar G'ye maruz kalırız sorusunun cevabını 5 örnekle işleyelim. Listemizin 5 numarasında yolcu uçakları var. Saatte 800-900 km hızlara çıkabilen yolcu uçaklarında ilginç bir şekilde fazla G'ye maruz kalmazsınız çünkü sivil uçaklar konfor odaklıdır. Standart bir yolcu uçağı pistte hızlanırken kabaca 0.5 G hissedersiniz. Kalkış ve tırmanma sırasında bu rakam 1.5 pozitif G'ye kadar çıkar, o kadar. 4 numara rollercoaster eğlence trenleri. Bu eğlenceli lunapark oyuncaklarının standart modellerinde 2 ila 3 G arası kuvvetlere maruz kalırsınız. Ama ekstrem modellerde bu 4, 5 hatta yer yer 6'ya kadar çıkar. Ama bunlar çok kısa süreli kuvvetler olduğu için yolculara bir zarar vermez. Fakat listemizin 3 numarasındaki F1 pilotlarında iş biraz değişir. Formula 1 pilotları yarış sırasında gerçekten de güçlü G kuvvetlerine maruz kalırlar. Formula 1 pilotları duruştan kalkışa geçtiklerinde ya da virajdan çıktıklarında gaza basarlarken 2 G'ye maruz kalırlar. Fakat keskin manevralarda bu rakam 5, 6 hatta yer yer 7 G'ye kadar çıkabilir. Listemizin ikinci sırasındaysa astronotlar var. Astronotlar çok zorlu şartlarda görev yapsalar da maruz kaldıkları G miktarları sanıldığı kadar yüksek değildir. Mesela roket kalkışı aşamasında bir astronot ortalama olarak 3 G'ye maruz kalır. Bu kuvvet yer yer 4 pozitif G'ye kadar çıkabilir. Geri dönüşlerde bir astronot ortalama olarak 3 ila 5 G'lik bir kuvvet hisseder. Ama bazı özel durumlarda bu kuvvet 6 ila 8 G'ye kadar çıkabilir. Astronotlar bu etkiyi azaltabilmek için yolculuk esnasında yatar pozisyonda otururlar. Listenin birinci sırasında tahmin edebileceğiniz gibi savaş uçağı pilotları var. Savaş uçağı pilotları ani hızlanmalarda ve yüksek manevralarda 9 G'lik bir kuvvete maruz kalırlar. Pilotlar bu kuvvetle başa çıkabilmek için oldukça yoğun bir eğitim alırlar. Aynı zamanda G-Suite gibi özel donanımlardan da destek alırlar. Bu anlattıklarım dışında bir de negatif G var ama o başka bir deneyin konusu. Peki sıradan bir insan gündelik hayatta ne kadar G'ye maruz kalır? Gelin bunu hep beraber deneyelim. Evet, deney sahasına geldik arkadaşlar. Şu anda yanımda arkadaşım Muratcan var. Onda çok güzel bir Instagram kanalı var. Adresi de aşağı ekleyeceğim. Şimdi burada bir G testi yapacağız. Altımızda güçlü bir araba var. Tesla Model Y çift motor. Kaç beygirdi bu araba?
514 beygir Tesla'nın beyan ettiği rakam olarak 4,5 saniyede 0-100'ü mevcut.
0 yüzü ne kadardı? Yani şu anda elimizde bayağı güçlü bir spor otomobil var diyebilirim size. Bakalım kalkışta kaç G'ye maruz kalacağız. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamamdır. Çok fena bu, çok fena gerçekten.
Güzel. 0.8 G. Doğru bir ölçüm yaptık. Tamam. 1G'ye çıkarttık. Daha güçlü bir araçla ve daha uygun şartlarda bu rakam belki 1.5'e 2'ye kadar çıkabilir. Peki ya siz bugüne kadar maksimum kaç G çekebildiniz?